Kemal Kılıçdaroğlu'nun Adıyaman'a özel uçakla gidiyor olmasıyla ilgili bir tweet attınız. Dediniz ki benim vergimle 12 bin dolarlık uçakla Adıyaman'a gitti dediniz. Ya şimdi bu benim vergim meselesi çok riskli değil mi?
Öyle demedim.
O zaman benim vergimle siz de maaş alıyorsunuz. Yani bu benim vergimle bir sürü şey söylenebilir. Nereden çıktı bu? O uçağın fotoğrafını nasıl çektiniz? Siz mi çektiniz? Kim çekti?
O bir kere benim vergimle kısmı sonradan atılmış başka, yani iki tweet'i birleştiriyorsun.
Hı, evet tabii tabii.
Benim tweetleri bu arada bayağı takip ediyorsun, onu anlıyorum.
Konuk olduğunuz için mecburen.
Evet. Şimdi şöyle bakınız. Burada
Şaka maka 1 milyon kişi takip ediyor bu arada siz. Hani benim dışımda da bir sağlam bir takipçiniz de var ya.
yani ben sosyal medyanın ilk kullanıcılarından bir tanesiyim.
Evet.
Yani ben Twitter'a başladığımda yani Türkiye'deki kullanıcı sayısı binlerle ifade ediliyor.
Siz başbakan danışmanıyken de kullanıyorsunuz. Yakın yanlış mı hatırlıyorum ben?
Evet, doğru.
O zamandan tanışıyoruz çünkü biz siz o zaman da Twitter'da vardınız.
Doğru, seninle eski tanışıyoruz.
Evet.
Şimdi burada bakın yine samimiyetsiz bir durum var. Ben aslında buna yine vurgu yapmak istedim. Bakınız, Yedili koalisyonun bir cumhurbaşkanı adayı var. Kemal Kılıçdaroğlu. Ve çok absürt bir şekilde siyaset yapmaya çalışıyor. Ve sürekli iftira atarak, sürekli yalan söyleyerek, sürekli başka gündemleri ortaya atarak netice elde edeceğini zanneden bir siyasetçi. Burada da sürekli Cumhurbaşkanlığının uçaklarının fazla olduğundan, bunları iktidara geldiğinde satacağından ve evet, bir kere o ifade de doğru değil.
16 uçak envanterde var diyor.
Yani bunlar uydurulmuş rakamlar. Yalanın boyutları bunlarda sınırsız olduğu için.
Kaç uçak var siz biliyor musunuz?
Şimdi şöyle, ben tabii ki biliyorum kaç uçak olduğunu ama şöyle, burada mesele kaç uçak olduğu değil.
Kaç var? Vallahi ben bilmiyorum.
Bakın, bir siyasetçi ortaya bir iddia atıyor. Diyor ki 16 tane uçak var, ben bunları satacağım. Say, hangi bu uçaklar?
Onu da yazdınız galiba değil mi siz?
Evet yazdım, say bakalım. Ama bunlar yalanda sınır tanımadıkları için vatandaşı nasıl aldatırım, vatandaşı nasıl kandırırım, bir kişiyi bile kandırırsam bana kârdır diye düşünüyorlar. Bu siyaset değil. İşte siz çıkıp ben 16 tane uçak, yok öyle bir uçak, satacağım. Cumhurbaşkanı dediğin mütevazı olur, uçaklara ihtiyacı olmaz deyip sonra gidip saati 12 bin dolara uçak kiralayıp iftara gidersen ben tabii ki bunu eleştireceğim. Sen işte samimiyetsizsin. Sen vatandaşa oynadığın bir yüzün var, bir tiyatro oynuyorsun ama gerçekte yaşadığın hayat çok farklı bir hayat. Peki o gün başka bir şey daha oldu. Bakın, kiralık uçakla iftara gidiyorlar. İndiklerinde bir minibüse binmişler.
İşte oradan grup başkan vekilleri bir işte sosyal medya paylaşımı yapıyor. Bakın hepimiz biz minibüse bindik, biz ne kadar mütevaziyiz. Makam araçlarına binmiyoruz. İyi de oraya sen özel uçakla geldin ya. İnsan bari utanır bunu yazması. İşte bu samimiyetsizliğe dikkat çekmek için bunu attım.
Siz özel uçakla bir liderin bir programa gitmesini mi eleştiriyorsunuz, yoksa öyle yani özel uçakla gitmiyormuş mütevazılıktan bahsedip özel uçakla mı? Çünkü öyle derseniz özel uçakla giden başka siyasetçiler de var, o da sorun olur.
Evet, ben ya bakın şundan bahsediyorum. Sen eğer eleştiriyorsan özel uçak kullanmayı, bu mütevazi olmayan bir davranış diyorsan senin de binmemem lazım. İşte ben buna vurgu yapıyorum. Bakın burada devletin uçağı olur olmaz o tartışmalara da girebiliriz. Devletin uçağının olmasının devlete maliyeti fazla mı, aslında avantajlı hale mi geliyor? Bunları da ben tartışabilirim. Ekonomi bilgisi olan, yurt dışında bu işler nasıl oluyor bilen insanlar bunların rakamlarını alt alta koyduğunda zaten bu resim ortaya çıkar. Ama siz eğer samimiyseniz, Cumhurbaşkanı mütevazı olur, uçak kullanmaz diyorsanız neden gidip kiralık uçakla iftara gidiyorsunuz? İşte ben bu samimiyetsizliğe vurgu yapmak için o paylaşımları yaptım ve bunu tekrar söyleyeyim. Bakın bu insanlar asla samimi değiller. Vatandaşı oynadıkları bir yüzü var. Vatandaşı kandırmak için ortaya attıkları olur olmaz iddialar var ama gerçek hayatta çok farklı şekilde yaşıyorlar. Aynı Kılıçdaroğlu biliyorsunuz ekonomiyi eleştirirken işte Hilton Oteli'nin, Boğaz'daki Hilton Oteli'nin odasında olduğunu kendi kendine ifşa etti. Yani geceliği 100 bin liralık bir otel odasında video çekeceksin. Ondan sonra ekonomiyle ilgili serzenişte bulunacaksın. Bu yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.
Bazı bakanlar hiç suya sabuna dokunmuyorlar siyasete, hiç girmiyorlar.
Evet.
Sizse yani Cumhurbaşkanı size atom karınca diyor ya. Yani gerçekten atom karıncavari siyasete giriyorsunuz.
Evet.
Aslında bu dönemde Cumhurbaşkanlığı kabinesinde, hani kabinesinde özür dilerim, hep şey deniyordu.
Evet.
Bakanlar siyasi figürler değiller falan. Ama siz baya baya siyaset yapıyorsunuz.
Şimdi tabii bu da aslında doğru bir ifade değil. Bakanlar gayet siyasi figürler. Bütün kabinedeki arkadaşlarımız AK Parti'nin bir üyesi. Biz aynı zamanda AK Parti'nin üyesiyiz. Siyaset yapıyoruz ve siyaset yaparken de bizim kendi davamızı savunmamız gerekirse, partimizi savunmamız gerekirse, bize atılan iftiralara cevap vermemiz gerekirse bunlara cevap vermekten daha doğal ne olabilir?
Niye hepiniz yapmıyorsunuz da o zaman birkaç tane bakan sizin gibi saysak şöyle bir iki tane falan vardır. Hani gerçekten günlük siyasete, şimdi burada ana muhalefet liderlerine cevap veriyorsunuz, eleştiriyorsunuz. Hatta bayağı sert eleştirileriniz de var. Ama ben size kabinede 4-5 tane daha bakan söylerim hiç.
Bu bir tarz meselesi. Bazı arkadaşlarımız belki siyasetle iç içe gelmedikleri için bu işlere girmek istemiyor olabilirler, uzak duruyor olabilirler. Ama ben şahsım adına her zaman siyasetin içerisinde oldum. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız da başından beri yol yürüyoruz. Bakın bugün ben şöyle bir geçmişe baktığımda zaman zaman meclise gittiğimizde de bizi eleştiriyorlar. Siz niye siyaset yapıyorsunuz, siz bakansınız diyorlar. Bakın ben bugün Türkiye'de en az gittiğim şehre 5 kere gitmişim. Türkiye'yi karış karış Sayın Cumhurbaşkanımızla dolaşmışım. Siyasetin her noktasında bulunmuşum. Dolayısıyla bizim siyaset yapmamızdan daha doğal hiçbir şey olamaz. Ve tabii ki en önemli buradaki ortaya koyduğumuz iddia şu. Eğer birisi bize iftira atıyorsa, birisi vatandaşlarımızın aklını karıştırıyorsa, tek bir vatandaşımız bile onların yalan söylemesi, iftira atması sebebiyle bizim hakkımızda olumsuz düşünüyorsa biz tabii ki buna cevap vereceğiz. Yani kendimizi savunmamızdan çok daha doğal bir şey olamaz.
Son 10 dakikaya giriyoruz. Size ben hızlı hızlı soracağım. Şimdi çok büyük bir afet yaşadı Türkiye.
Evet.
Etkileri de kolay kolay geçecek gibi değil. Orada yaşayanların hele bunu unutması mümkün değil. Türkiye'nin hafızasına kazınmış büyük bir afet. Ama afette sadece insanlarımızı kaybetmedik. Ciddi anlamda bir ekonomik kayıp da var. Daha hatta buraya Çevre Şehircilik Bakanı da geldiğinde açıkladı. Ciddi 100 milyar doları bulan bir kayıp var. İşin sanayi tarafı da çok önemli. Yani oradaki o bölgedeki sanayi tesisleri, sanayi yapısı da çok etkilendi. Ne kadarlık bir hasar var sanayi anlamında?
Evet. Tabii bu 11 il Türkiye'de üretim ve sanayi anlamında çok özel bir bölgeye tekabül ediyor. Bakın gayri safi yurt içi hasıla içerisinde Türkiye genelinde sanayinin payı %27 iken bu 11 ilin ortalaması %40'ları geçiyor. Dolayısıyla burada çok ciddi bir üretim kapasitesi, burada çok ciddi bir üretim yatırımı var. Tabii deprem felaketinden canlarımız gitti, çok etkilendik. Hala o yaraları sarmak için büyük bir gayretle mücadele ediyoruz. Ama aynı zamanda üretim noktasında da çok ciddi kayıplar yaşadık. Biz tabii ki ilk günden itibaren sahada gerek sanayiye olan desteklerimizi daha iyi hale getirebilmek, gerek üreticilerle küçük sanayi esnafından büyük ISO 500'deki sanayi kuruluşuna kadar bütün paydaşlarımızla beraber yol yürümek için alandayız. Gerekli hasar tespitlerini yaptık. Bizim tahminlerimize göre o 11 ildeki sanayideki yıkımın maliyeti 170 milyar lira seviyesinde.
170 milyar TL.
Evet, TL.
Sadece sanayideki tesislerin fiziksel hasarı.
Evet. Fiziksel hasar burada, stok kayıpları, yerine koyma maliyetleri. Dolayısıyla bu hasarı nasıl acaba izale ederiz? Tekrar buradaki başta küçük sanayi esnafı olmak üzere üreticilerimizi nasıl ayağa kaldırabiliriz? Bununla ilgili de çok ciddi desteklerimizi ortaya koyduk. Bunları da uygulamaya devam ediyoruz. Yeni desteklerimizi de tasarlayıp uygulamaya devam ediyoruz. Baktığımızda bölgede 5500'e yakın üretim tesisinde hasar oluştuğunu görüyoruz. Burada sanayi sitesinde yıkılan dükkanlar var. Bunları yerine koyabilmek için Çevre Şehircilik Bakanlığımızla beraber hızlıca yeni sanayi, küçük sanayi siteleri inşa etmek üzere çalışmalarımıza başladık. Bölgede 10.000'e yakın sanayi dükkanı inşa edeceğiz. Bunun yanında tabii büyük sanayi tesisleri, zarar gören sanayi tesisleri var. Bunların bir kısmının sigortası var, bir kısmının sigortası yok. Burada da aslında biz bölgeyi tekrar bir cazibe merkezi haline getirmek, yatırımları tekrar bölgeye çekmek üzere bölgesel teşviklerimizi devreye soktuk.
Ne kadar süre içinde planlıyorsunuz bu bahsettiğiniz sanayi anlamında çarkların yavaş yavaş yeniden dönmeye başlaması planlamanız ne zaman?
Şöyle, şu anda tabii zarar gören tesisler hariç, yani yıkıma uğrayan tesisler hariç aşağı yukarı bütün tesislerde az ya da çok üretim başlamış durumda.
Başladı.
Dolayısıyla şu anda çarklar bölgede zaten dönüyor. Ama bu yıkılan sanayi sitelerini yerine koymak için biz de bir senede bunların inşaatını tamamlamak için gayret gösteriyoruz. Özellikle küçük esnafımızı, üretici esnafımızı o sanayi sitelerine yerleştirmek istiyoruz. Ama bunun yanında büyük sanayi kuruluşlarını bölgeye çekmek, organize sanayi bölgelerinde yatırımları hızlandırmak için de cazibe merkezleri programı diye bir programımız var. Biz o 11 ilin yıkıma uğramış ilçelerinde yatırım yapan bütün müteşebbislere 6. bölge teşviklerini vereceğiz. Bu bizim en büyük teşviğimiz ve buraya gelip yatırım yapan müteşebbislerimiz vergisel avantajlardan, sigorta primi avantajlarından, yatırıma katkı oranlarından faiz desteğine kadar birçok destekten faydalanabilecekler. Bu bölgenin bizden bir numaralı talebiydi. Biz cazibe merkezleri programını devreye aldık. Artık o bölgeye gidip yatırım yapmak avantajlı olacağı için çok daha hızlı bir şekilde aslında orada çarkları harekete geçirmiş olacağız. Bunun yanında zarara uğrayan özellikle küçük orta işletmelerimize dönüp KOSGEB'le acil destek kredisi programını devreye aldık. Burada da zarara uğrayan işletmelerin zarar boyutlarına ve işletmenin kapasitesine göre 1,5 milyon liraya kadar faizsiz kredi desteği veriyoruz. Bunun yanında kalkınma ajanslarıyla özellikle Küçük esnafa dönük geçici sanayi, geçici dükkanlar kuruyoruz, çarşılar kuruyoruz. Oradaki esnafı ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili yine AFAD koordinasyonunda yaptığımız geçici dükkanlar var, çarşılar var. Biz şunun farkındayız. Eğer biz o bölgeyi eski haline döndürmek istiyorsak, biz mutlaka orada üretimi ve ticareti ayağa kaldırmak mecburiyetindeyiz. İnsanlar tekrar bir gelire kavuşmaları gerekiyor. Bu manada da yaptığımız yatırımların, verdiğimiz desteklerin şu anda işlemeye başladığını görebiliyoruz. Üretim çarkları dönmeye başladı. Esnafımız yavaş yavaş geçici çarşılarda ticaretini yapmaya başladı. Ama bölgede hangi şehirde, hangi ilçede ihtiyaç varsa biz oralara yoğunlaşarak bu desteklerimizi vermeye devam edeceğiz.
Ya aslında size imece falan sormam lazım. Son 3 dakikaya giriyoruz ama deprem çok önemli.
Evet.
Şimdi Sanayi Bakanısınız. Türkiye ekonomisinin her anlamda, gerek sanayi gerek yatırım, her anlamda en önemli bölgesi Marmara ve Marmara'yı çok daha büyük bir afet bekliyor.
Evet.
Siz Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak kendi bulunduğunuz alanda Marmara'ya yaklaşan bu büyük afete dair nasıl bir tedbir alıyorsunuz? Bakanlar Kurulu'nda kendi adınıza neler söylüyorsunuz ben merak ediyorum.
Tabii şu bir gerçek. Türkiye ekonomisinin lokomotifi Marmara bölgesi. Ve Marmara bölgesi şu anda biz mesela İstanbul'da yapılacak bir sanayi yatırımına hiç teşvik vermememize rağmen şu anda sanayi yatırımlarının hala %50'den fazlası İstanbul'a yapılıyor.
Belki artık engel mi olmak lazım?
Yani tabii bugünden yarına yasakçı bir anlayışla ben engelleyeceğim derseniz ekonominin çarklarına da büyük zarar verebilirsiniz. Ama işte alternatifleri oluşturuyoruz.
Teşvik etmek belki.
Bölgesel teşvik uygulamalarımızda, farklı desteklerimizle biz aslında sanayiyi Anadolu'ya zaten özendiriyoruz. Ama bu işler sadece teşvik vermekle değil. Burada açık yüreklilikle bunu söylememiz lazım. Bu bir ekosistem meselesi. Yani çalışanı bulabilecek misin? Kabiliyetli iş gücünü bulabilecek misin? Malını pazarlayabilecek misin? Zaten iş dünyası oldukça rasyonel. Yani hiçbir teşvik olmamasına rağmen hala İstanbul'a yatırım yapıyorsa bir sanayici, bu demektir ki hala burada aslında istediği kazancı elde ediyor demektir. Ama biz bunun alternatiflerini geliştiriyoruz. Özellikle şöyle bir niyetimiz var. Bakın biz bu depremden zarar görmüş bu bölgeyi farklı bir bakış açısıyla ele alacağız. Evet, şu anda seçim atmosferindeyiz. Acil olarak bir takım sıkıntıları gidermek için gayret gösteriyoruz. Ama bizim asıl hedefimiz buraya farklı bir master planla yaklaşmak ve burayı adeta Sadece Türkiye'nin değil, Doğu Akdeniz'in bir cazibe bölgesi haline getirmek. Biz burayı öyle bir planlayacağız ki şu anda kalkınma ajanslarımızla, yerel kalkınmadaki arkadaşlarımızla biz bu planları çalışıyoruz. Belki bunun bir boyutu yeniden ayağa kaldıracak yeni bir kalkınma idaresinin o bölgede kurulmasına kadar gidecek. Biz burayı çok farklı tasarlayacağız, çok farklı planlayacağız. Burası her anlamda, tarım anlamında da, turizm anlamında da, sanayi anlamında da Doğu Akdeniz'in bir cazibe merkezi haline gelecek. Şunu da söyleyelim. Bakın, 25 yıllık bir kanalizasyon sistemini tamir edip tekrar çalışır hale getirmeniz, evet, oradaki vatandaşlarımızın akut ihtiyaçlarını karşılamak için önemli ama emin olun biz bunu bir öte boyuta taşıyacağız. Burayı bir cazibe merkezi haline getireceğiz. Diyelim ki Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden bir tanesini mutlaka bu bölgede konumlandıracağız. İnsan kaynağını bu şekilde çok daha farklı bir boyuta taşımış olacağız. Bölgenin lojistik ihtiyaçlarını, tarımsal yatırımlarının hepsini farklı bir bakış açısıyla ele alarak aslında bu deprem bölgesini bir cazibe merkezi haline getireceğiz. Türkiye'de Marmara bölgesinin yanında başka bir cazibe merkezini de ortaya çıkaracağız. Bizim bakış açımız bu şekilde. Arkadaşlarımız bunun çalışmalarını yapıyorlar. İnşallah seçimden sonra bu süreçleri hızlandırmış olacağız.
Sayın Bakan, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun programa geldiğiniz için. Size daha Milli Muharip Uçağı soracaktım, İmece'yi soracaktım, lokomotifi soracaktım. Bir sürü şey soracaktım. Özellikle savunma sanayi ile ilgili sormak istediğim çok soru vardı. Ama maalesef soramadım. Çünkü izleyicilerimizden yoğun bir Togg baskısı vardı.
Evet.
Togg programın yarısını aldı götürdü ama en azından iç siyasette konuştuk. Diğer konuları da konuştuk. Çok teşekkür ediyorum. Önümüz bayram. Belki izleyicilerimize bir bayram mesajı vermek istersiniz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii Ramazan ayı içerisindeyiz. Birlik, beraberlik, dayanışmanın en yüksek olduğu aydayız. İbadetlerimizi yaptık. Özellikle deprem bölgeleriyle vatandaşlarımız bu dayanışmayı sürdürdüler. Emin olun vatandaşlarımızın burada yaptıkları ve o bölgeye gösterdikleri hassasiyet o bölgedeki vatandaşlarımız tarafından çok büyük hüsnü kabul görüyor. Ve hatırlandıklarını biliyorlar, unutulmadıklarını biliyorlar.
Esas şimdi oralarda olmak lazım.
Evet, dolayısıyla ben buradan tüm vatandaşlarımıza, bizi izleyen seyircilerimize çok teşekkür ediyorum. Bu depremde devlet millet bir el ele vererek biz o bölgedeki yaraları sarmaya çalıştık. Önümüzde gidecek yolumuz var ama inşallah özellikle depremzede vatandaşlarımızın konutları başta olmak üzere biz o bölgeleri bir sene içerisinde ayağa kaldıracağız.
Bayrama doğru gidiyoruz. Rabbim inşallah hepimize ağız tadıyla bir bayram nasip etsin diyorum. Ve tekrar tüm vatandaşlarımıza hayırlı akşamlar diliyorum. Sizden de bir söz alalım. Daha uzun, daha detaylı tartışmaları artık önümüzdeki dönemde yaparız.
Sizden alalım asıl o sözü siz, yani biz memnuniyetle burada anlatılacak, konuşulacak sorularımıza cevap verecek zaman ayırdığınızda memnuniyetle sizi de ağırlarız. Sözü siz verdikten sonra biz seviniriz tekrar sizi konuk etmeye.
Evet.
Çok teşekkür ederim programa katıldığınız için.
Teşekkür ediyoruz.
Sevgili seyirciler, az önce konuştum bitti. Cuma günü bayram özel programımız var. Önümüzdeki hafta hafta başı Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Perşembe günü de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş konuğumuz olacak. Haftaya, pardon, bayramın ilk günü bayram özel programında görüşürüz. Hoşçakalın.